Onlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kadın askerleri. Havada, karada, denizde ülkemizin güvenliği için gece gündüz demeden mücadele ediyorlar. Habertürk'ten Sena Alkan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kadın askerleriyle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için bir araya geldi. Sena Alkan'ın hava pilot üsteğmen Beyza Nisa Geyik, Deniz Teğmen Sema Türk ve Deniz Kuvvetleri'ne alınan ilk kadın astsubaylardan Astsubay Çavuş Adile Karataş'la gerçekleştirdiği özel röportaj şimdi ekranlarımızda.
Beylerbeyi Askeri Gazinosu'ndan merhaba değerli izleyenler. Çok özel bir röportajla karşınızdayız. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için Türk Silahlı Kuvvetlerimizin bize gurur veren, gözlerimizin içini pırıl pırıl yapan kadın askerleriyle bir aradayız ve bir röportaj gerçekleştireceğiz. Kendilerine soracağız askerlik, kadın olmak askerde ne anlama gelir ve denizde, havada, karada kadının gücü nedir diye. Hemen çok kısa ben konuklarımı takdim edeyim. Sonra da sohbetimize başlayalım. Üsteğmen Beyza Nisa Geyik, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bugün bize katıldığınız için, bizimle olduğunuz için. Teğmen Sema Türk, çok teşekkürler ve hoş geldiniz. Yine keza Astsubay Çavuş Adile Karataş, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ve 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde ben de çok heyecan veren bir röportaj yapıyorum sizlerle. Şöyle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle başlayalım. İstikbal göklerdedir diyeyim, size döneyim. Bir savaş pilotusunuz. Bir kadın savaş pilotu, iki kelime yan yana gelince şöyle bir nereden gelir bir kadın için savaş pilotu olma isteği, hayali ve azmi merak ederiz.
Öncelikle merhaba, davet ettiğiniz için çok teşekkürler.
Merhaba. Biz teşekkür ederiz.
Ben bir Türk çocuğu olarak aslında asker olmak bir kıvılcım olarak içimde bulunuyordu. Fakat savaş pilotu olmak aslında benim ilkokulda bir okul gezisi sırasında içime düşen güzel bir his olmuştu. İlk defa okul gezisiyle beraber Ankara'daki Havacılık Müzesi'ne gitmiştik ve F-5 kokpitin içerisine binme fırsatı bulmuştum. O sırada kendime demiştim ki burası çok güzel, ben bunun içinde olmak istiyorum. O zamandan beri acaba bunu nasıl başarabilirim, ben bunu başarabilir miyim diye kendi kendime sormaya başlamıştım.
Kaç yaşındaydınız o ziyarette?
Ya 9 ya da 10 yaşındaydım diye hatırlıyorum.
9-10 yaşında geldi bu istek ve arzu size.
Evet.
Çok küçük yaşlarda başlamış. Peki sonra ne yaptınız?
Kesinlikle. Bunu daha sonra ailemle paylaştım, deneyimimden bahsettim ve özellikle annem beni her konuda çok destekledi. Araştırmalarıma yardımcı oldular. Öncelikle Hava Harp Okulu'na girmem gerektiğini öğrendim. Bunun için neler yapmam gerektiğini öğrendim. Ve bununla ilgili çalışmalara başladım. Hem akademik olarak hem fiziksel olarak bazı mülakatlara giriyoruz. Bu konularda çalışmalara başladım. Hatta böyle koşmaya giderdim. Annem benimle beraber gelirdi. Bana daima destek olurdu. Yapabilirsin derdi.
Benim için çok güzel günlerdi.
Gerçekten güzel bir hayalin peşinde koşmuşsunuz. Birazdan biraz daha soracağım şeyler var. Havada olmak nasıl bir his? Bir F-16 ile tek başına olmak yalnızlık hissi veriyor mu? Merak ettiğim bazı sorular var ama size de döneyim. Sizi de tanıyalım istiyorum. Denizdesiniz. Nasıl bir his?
Deniz Teğmen Sema Türk, Denizaltı Savunma Harbi Subayı Yardımcısı. 2019'da girmeye hak kazandım Deniz Harp Okulu'ndan 2024 yılında mezun oldum. 3 Eylül 2024 tarihinde TCG Barbaros'a katılış yaptım. Benim çocukluk hayalimdi.
Sizin de çocukluk hayaliniz.
Benim babam Deniz Astsubay, emekli. Küçükken babam donanmada çalışırken gemide beni nöbet zamanlarında gemiye götürürdü. Ben de 4-5 yaşlarındayken hatırladığım kadarıyla donanmada birçok savaş gemimizi yan yana rıhtımda aborda halde gördüğümde babama dönüp demişim, baba ben denizci olacağım, asker olacağım diye. Böyle hayalimdi.
Sizin de ta o günlerden, çocukluğunuzdan gelen bir hayalinizdi bu.
Evet.
Ve gerçek oldu.
Evet.
Nasıl bir his denizde olmak? Yani bir kadın asker olarak denizde varsınız. Bir yalnızlık hissi veriyor mu? Nasıl hissediyorsunuz denizde? Nihayetinde gidiyorsunuz. Tahminim haftalarca dönmediğiniz de oluyordur tatbikatlarda.
Evet, uzun süreli görevlerimiz oluyor, tatbikatlarımız oluyor. Benim en uzun seyrim 2-2,5 ay oldu. İlk seyrimde. Seyir evet zor fakat 116-120 metrelik bir gemideyiz ve 180 personel var. Hepimiz bir aile gibiyiz. Asla birbirimizden moral motivasyonumuzu eksik etmiyoruz. Herkes sıkıntısını paylaşıyor. Zaten birçok kişinin sıkıntısı aynı. Birçok kişi ailesinden ayrı kalıyor. Birçok kişinin eşi ya hamile oluyor ya kardeşinin bir mezuniyet töreni gibi önemli günleri oluyor. Gitmek istiyor. Fakat tatbikattayız ve denizin ortasındayız ve bir gemide bir sorumluluğumuz var, bir mesuliyetimiz var ve herkes bunun farkında. Devletimize en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz ve kimse kimseden moral motivasyonunu eksik etmiyor.
Bir aile oluyoruz.
Evet, bir aile gibiyiz. İşimizi severek yapıyoruz. O yüzden zorlukların üstesinden de çok kolay bir şekilde gelebiliyoruz.
Sizi de tanıyalım. Şöyle biraz ben gelmeden röportajdan önce baktım. Herhalde azim kelimesinin muhakkak her hikaye ayrı bir azim barındırıyor içinde ama sizde ısrarlı azim var. Biraz anlatır mısınız izleyicilerimize?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Astsubay Çavuş Adile Karataş, Aksaz Deniz Üs Komutanlığı'nda İkmal Astsubayıyım. Benim de tek gayemdi diyebilirim aslında çocukluk halimden ziyade. Ben bu meslek için tek gayemdi. Yani başka bir meslek yapabilmeyi hayal dahi etmedim diyebilirim. Zaten o yüzden o okuduklarınızın içerisinde azim, hırs dediğiniz.
Benim tek amacımdı. Buna ulaşmak için bayağı çaba sarf etmiştim.
Kaç kere girdiniz sınavlara?
Zaten sayısız mülakat ama askeriye için yaşımın yettiği müddetçe 7-8 mülakata girdim, denedim. Başarısız oldum, daha da hırslandım, daha da azimlendim. Ve her seferinde üstüne katarak ilerledim. Hani normalde çevremden hep şey, artık bıraksan mı, pes mi etsen, hani kesinlikle öyle.
Başka bir şeyle mi ilgilensen, başka bir şeye mi yönelsen?
Yani ailem bile keza öyle. Ailemin bile umudunu yitirdiği noktalar oldu. Artık deneme. Hani hayat gayen çok sapmaya başladı. Başka bir şey, başka bir yol dene vesaire. Bırakmadım. Azmettim ve azmettikçe de üstüne katarak devam ettim. Hani şöyle ki normal şartlarda gençken, ben gençken diyeyim, ben artık 27 yaşındayım. 18 yaşında başlayan bir sporcu diyeyim. Çünkü bizim işimiz aslında temelde spordan başlıyor. Daha sonra mülakatlar vesaire devam ediyor. Onların yapabildiği fiziki yeterlilik testleriyle benimki biraz zor olabilirdi diyordum. Hani artık gücüm yetmeyebilir ama evet, yaş farkı, ciddi bir yaş farkı.
Tabii yaş farkı da gelmeye başlıyor araya.
Birincilikle bitirdim ben. Yani 98 gibi yüksek bir puan alarak sınavı tamamlamıştım. Dediğim gibi azmettim, hırs yaptım ve üstüne katarak devam edip sonunda buradayım, bu üniformanın içindeyim, gururluyum.
Gerçekten her biri kendi içinde o kadar özel başarı hikayeleri ki biraz havayı tekrar konuşalım istiyorum sizinle de. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi bir savaş pilotu olarak? Göklerde olmak nasıl bir his veriyor?
Göklerde olmak kendinizi çok özgür hissettiriyor. Özellikle de böyle kanatlarıma baktığım zaman bu Türk vatanının bana emanet ettiği bir uçağı uçuruyor olmak bana inanılmaz bir özgüven veriyor, inanç veriyor. Gerçekten diyorum, beni bunca yıldır okutan ülkem için bir şeyler yapıyor olmak beni çok mutlu ediyor.
İnsanın bazen böyle yorgun anı olabilir, çevik olamadığı, atik olamadığı zihnen, bedenen zaman zaman öyle bir anda yani bir pilot olarak çok riskli bir şey nihayetinde. Nasıl hissediyorsunuz? Oluyor mu böyle anlar ya da?
Yani öyle tabii ki de her insanın hayatında bazı zorluklar yaşanabiliyor. Eğer ki bunlar çok uç boyuttaysa, tabii ki uçuşumuzu engelliyorsa bazı dönemlerde uçmama gibi bir durum oluyor. Fakat biz de bu tarz durumları olabildiğince minimize etmeye çalışıyoruz. Çünkü gökyüzünde herhangi bir hata kaldırmıyor yapacağımız manevralarda, uçan sistemlerde herhangi bir hataya yer olmuyor. Biz daha çok profesyonel olarak yaklaşıyoruz. Zaten harp okulundan beri bize verilen en büyük şey disiplin. Eğer ki bir yerde disiplin varsa insani duyguları kenara atarak görevinizi yerine getirebiliyorsunuz. Bu disiplinin yanında tabii yaptığımız görevin bilinci de bizlere işlendiği için Bahsettiğiniz konularda pek bir eksiklik hissetmiyoruz.
Burada disiplini merkez alarak görev bilinci yerleşiyor anladığım kadarıyla. Deniz de hakeza öyle. Yani insan günü karıştırır çünkü sürekli bir boşluğa, bir denize bakıyorsunuz ya da gece oluyor bir karanlığa bakıyorsunuz. Oluyor mu böyle durumlar? Yaşıyor musunuz?
Evet oluyor. Uzun süreli görevlerimizde, tatbikatlarımızda ben ilk seyrimde biraz zorlanmıştım. Çünkü alışkın değildim. Bünye alışık değildi. İlk seyrimde bizim gemide vardiyalar ikili olarak döner. Ben hep gece vardiyasına denk geliyordum. Gündüz uyuyordum, gece vardiyaya kalkıyordum. Köprüsüne çıktığımda ne bir ay, yıldız, kara parçası hiçbir şey yok. Sadece karanlık ve siz varsınız ve önünüzde sadece bir radar ekranı var. Zorlanmıştım. Uyku düzenimi ayarlayamamıştım. Fakat elbette ki ilerleyen dönemlerde vücudum alıştı. Uykusuzluğa da alıştı. Her hafta, haftanın ilk günü, pazartesi günleri öğle yemeğinde kuru fasulye pilav çıkar. Çünkü artık kimse gemide bugün günlerden ne diye sormaz. Öğlen kuru fasulye pilav yediğimizde deriz ki evet bugün günlerden pazartesi.
Bugün pazartesi anlama kılavuzu öğlen kuru fasulye pilav yemek.
Evet. Dediğim gibi,
Ne kadar zorlu ve ne kadar aslında her günün birbiriyle belki de aynı olduğu, günleri saymayı unuttuğunuz bir görev bu.
evet. Ama dediğim gibi dünyanın en disiplinli ordularından birine sahibiz Türk Silahlı Kuvvetleri olarak. Herkes görevinin farkında, sorumluluğunun farkında. Vücudumuz alıştı, alışmak zorundayız. Lider ruhlu olmak zorundayız. Çünkü gemide sadece biz yokuz. Kumandanın başına geçtiğinizde sadece siz yoksunuz. Gemideki 200 personel, bunun yanında 200 personelin ailesi ve milletimizden alınan kesilen vergilerle aldığımız gemiler, fırkateynlerimiz ve yapılan yeni Milgem sınıfı fırkateynlerimiz var. Sadece kendinizi düşünemezsiniz. Lider olmak zorundasınız. Gemideki herkesi, dediğim gibi arkasındakileri de düşünmek zorundasınız. Severek yapıyorum ben mesleğimi gerçekten.
Çok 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 güzel. Size de sorayım. Astsubaylık, gençlere tavsiyeleriniz neler olur? Asker olmak isteyen, astsubay olmak isteyen, havacı olmak isteyen, denizci olmak isteyen gençlerimize ne dersiniz, ne tavsiye verirsiniz? Bir kadın olarak ne söylersiniz merak ettim.
Her ne olursa olsun bir kere hayallerinden asla vazgeçmesinler. Dışarıdan çok fazla eleştiriye maruz kalıyoruz. Özellikle bir kızlar, kadınlar olarak çok fazla eleştiriye maruz kalıyoruz. Yapamazsın, edemezsin, sen kadınsın, gücün bir yere kadar, fiziksel özelliklerin vesaire birçok bahane sunabilirim size şu an dışarıdan aldığım eleştirilerden. Fakat asla güçsüz değiliz. Tam tersi çok daha güçlüyüz, çok daha disiplinliyiz, çok daha bir nosyona, disiplin dediğimiz nosyona odaklanarak ilerleyebiliriz.
Dış algılarını böyle bir şeyde, hani deriz ya normalde olumsuzluk için kullanırız at gözlüğü takmak deyimini. Burada tam anlamıyla at gözlüğü taksınlar. Duymasınlar dışarıyı. Yani hedefe odaklansınlar ve ilerlesinler. İçlerinde yani şimdi bu meslek hissedilmeden, yani şurada bir şey hissetmiyorsan yapabileceğiniz bir meslek değil. Eğer şurada evet ben asker olabilirim dedikleri noktada hiç pes etmeden direkt hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri, kara kuvvetleri hiç fark etmez. Denesinler ve buraya gelsinler. Burada yerlerini Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir neferi olup bizim taburumuzda dediğimiz yerde yerlerini alsınlar.
Yani disiplin, öyle anlıyorum. Çünkü her birinizden aldığım mesajın özünde hep bir disiplinli olma ve çok da güzel örnek verdiniz. At gözlüğü takıp hiçbir yere bakmadan sadece hedefe odaklanma, negatif değil pozitif çağrışımla kullanmak gerekiyor burada.
Kesinlikle öyle.
Sizin var mıdır tavsiyeleriniz gençlere, havacı olmak isteyenlere, sınavlara girenlere, pes etmeye yakın olanlara ne dersiniz? Sosyal imkanları için ne dersiniz? Sınavlara girecekler, üniversiteye girecekler, neler söylersiniz?
Öncelikle çok kararlı olmaları gerekiyor. Çünkü genellikle şu tarz ifadelerle karşılaşıyoruz. Çok az sayıda savaş pilotu var, onlardan biri olamazsın, gerçekten çok zor bir süreci var, yapamazsın gibi. Fakat kararlı olduktan sonra ulaşamayacakları herhangi bir konum, misyon olduğunu zannetmiyorum. Bunun için çok savaşmaları gerekiyor. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi istikbal göklerdedir, göklerini koruyamayan uluslar yarınlarından asla emin olamazlar diye. Biz hudutsuz göklerimize kanat arkadaşlar aramaya devam ediyoruz. Çalışsınlar, azmetsinler. Zaten kendileri bir süre çalıştıktan sonra eğer ki Hava Harp Okulu'na girerlerse alacakları eğitimle beraber onları bu yola iteceklerdir zaten. Kesinlikle kendilerinde o güveni bulsunlar. Kimse destek çıkmasa bile insan kendine inandığı zaman başaramayacağı herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Buyurun, sizden de duymak isterim bir mesaj, gençlere bir tavsiye.
Askerlik sadece üniforma veya ast üst ilişkisinden ibaret değildir. Askerlik bir ruhtur ve her Türk genci bu ruhla doğar. Biz Atatürk gençleriyiz. Bizim lügatımızda asla pes etmek yoktur. Arkadaşlarım da dediği gibi asla pes etmesinler. Her zaman kararlı olsunlar. Biz yaptık, onlar neden yapamasınlar? Kuvvetim içinse sadece gemilerimizde değil, hem muharip hem yardımcı kısımlarda kadın personelimizi ben görmek isterim. Bu tersanede bir mühendis olsun, dekanlıkta bir öğretmen olsun, benim gibi gemide çalışan bir kadın personel olsun. Kuvvetimde benimle beraber Mavi Vatan'da devletimize en iyi şekilde hizmet edecek meslektaşlarımı, kadın meslektaşlarımı yanımda görmek isterim. Barbaros Hayrettin Paşa'nın da dediği gibi denizlere hakim olan cihana hakim olur ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi denizciliği Türk'ün büyük ulusal ülküsü olarak düşünmeli ve onu az zamanda başarmalıyız.
Denizlere sözünü geçiren her şeyin hükümdarı olabilir diyorum ben ve kadın meslektaşlarımı bekliyorum.
Kadınlar Günü için varsa bir mesajınız, ben onları da almak isterim. Buyurunuz, sizinle başlayalım.
Öncelikle bağımsızlığımızın sembolü olan şehitlerimiz ve gazilerimizin anne ve eşleri olmak üzere tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Ben bütün şehit ve gazi annelerimizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bütün herkesin Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi şuna inanmak lazımdır ki dünya yüzünde gördüğümüz her şey kadın eseridir. Ben de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güzide kadınlarının ve tüm dünya kadınlarının gününü kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bu güzel röportaj için sizlerle olmak da çok güzeldi. Üsteğmen Beyza Nisa Geyik çok teşekkürler. Teğmen Sema Türk ve Astsubay Çavuş Adile Karataş çok teşekkürler. Bizimle beraber olduğunuz için 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü de kutluyorum. Ve değerli izleyenler, bu özel röportajı burada noktalıyoruz. Beylerbeyi Askeri Gazinosu'ndan gerçekleştirdiğimiz özel röportajı bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.